Merhaba arkadaşlar. Süt aldım. Evde yoğurt yapacağım. Dedim videoda çekeyim. Arkadaşlarım da izlesin. Değerli takipçilerim de izlesin. Benim çocuklarım hazır yoğurdu çok seviyor. Ev yoğurdunu yesinler istiyorum. Bazen yiyorlar, bazen yemiyorlar ama yine de yapıyorum. Sütümü ısıttım. Sütüm bir üç kilo falan vardı. Şu anda yarım kiloluklardan altı yedi kavanoz getirdim artık. Bakacağız ne kadar çıkacak. Videomu izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı, destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar altı yedi tane çıktılar. yedi kava, yarım kiloluk kavanozlar. Biraz soğumalarını bekleyeceğim. So ılık hale geldiklerinde, mayalanma vakti geldiklerini gördüklerimde önce tekrar kontrol edeceğim. Böyle belirli bir süre yoktur. İnsanın o andaki sütü kaynatma haliyle alakalı. Ben sütümü bir de kaynarken dolduruyordum. Sonra tencereden boşaltmaya başladım. Tencereden boşalttığım o iki tanesi kesin daha önce biraz daha çabuk ılıyacaklardır. Onun için onları ortaya aldım. Diğer sütlerin ısısında onlar da gecikmeli olsun diye bak kontrol ediyorum. Şimdi ilk önce en az ılık olan sütüme iki kaşık yoğurt koyacağım. Karıştıracağım. Sırayla hepsini elleyeceğim. Ben arkadaşlar biliyorum artık bir sütün hangi sıcaklıkta maya gerekli olduğunu. Siz parmağınızla bakarsanız daha iyi olur. Küçük parmağınızı hafiften ısıtacak şekilde olsun. Yakacak gibi yani. Hafiften ısıtacak derken sıcak olması daha önemli. Sıcak sütler daha iyi maya tutuyor.
En sıcağı, en ılık olana şu anda ilk maya attığım. Diğer köşedekine baktım. Dakikalar bile önemli böyle kavanozlar için. Çünkü kavanozlar küçük olduğu için cam kavanozlar çabucak sütleri soğuyor. Köşedekine bakıyorum. İnşallah tutar. Sizin de yapacağınız mayalı yoğurtlarınız. Benimki genelde hep tutuyor arkadaşlar. Tabi arada bir tutmayan da olur. Bu normaldir. Genelde hep yaptığım zaman yoğurtlarım çok güzel oluyor. Hepsini mayaladım. Köşeye koydum. Mutfağım sıcak olduğu için bugün hiçbir şey örtmeyeceğim ama kışın her zaman örtüyorum. Bakacağım. Arkadaşlar şu anda kapaklarını açtım. Yoğurtlarımın bayağı güzel tutmuşlar. Hiç yerinden kımıldamıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel tutmuşlar. Çok güzel olmuş. Hepsini tek tek size gösteriyorum. Şu anda yedi taneydi, niye altı diyeceksiniz. Çünkü bir tanesini eşim açmış sabahleyin. Şunda azıcık sulanma var. O da hiç önemli değil. Çok az ama böyle bir çay kaşığı kadar. Küçük çocuklarınız varsa çok makbule geçen yoğurt, evde yapılmış yoğurt çok makbule geçiyor. Çünkü her an elin altında bulunabiliyor. Yarım kiloluk yoğurtlar, çarşıdan alınmış yoğurtlar tabii ki o kadar elverişli olmuyor. Bütün yoğurtları size gösterdim arkadaşlar. İnşallah siz de yaparsınız. Yoğurtunuz çok güzel de olur. Çok güzel tutar. Evde yoğurt mayalamak çok kolay bir şey.
Videoma abone olmayı, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı unutmayalım değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı hafta sonları. Bir kase alayım, bir iki kaşık da yoğurt doldurayım. Ona da beraber bakalım. Allah'a emanet olun.